Yani mesela bu konuda bir ilginç. Ben Onana ile ilgili hep sorduğumda başka şeyler söylendi falan ama dün başkan toplantıda şunu söyledi. Onana'ya iyi bir teklif gelirse göndeririz dedi. Başkana soralım o zaman. Gedson'a bir transfer kiralık teklifi gelirse gönderir misin? Yani başkan birine soralım. Gedson Fernandes'e, Aboubakar'a şu anda bir kiralık teklif gelirse gönderir misin başkan? Başkan hayır diyecektir. Onana'ya transfer iyi bir teklif gelirse gönderir misin? Göndeririz dedi. Yeni aldığın oyuncuyu, yani yeni aldığın oyuncuyu kiralık gönderme, o zaman sen transferin çok başarılı olmadığını erkenden fark ettin. O zaman soruyor taraftar. Ben de soruyorum yani Onana'ya Bahoy Şenol Hoca onay verdiyse, siz aldıysanız, 4 milyon euro para ödediyseniz ve nasıl oluyor da kiralık verilmesine sıcak bakıyorsunuz? Yani dersiniz ki hayır kardeşim biz Onana'ya inanıyoruz. Onu da sordum ben şeyde. Onana'ya inanıyoruz. Sonuna kadar sabır gösterin. Bu oyuncu iyi olacak. Asla ve kata da siz de göreceksiniz. Kiralık falan da göndermeyeceğiz dersiniz. O zaman anlarım. Derim ki yani yönetim, ben her zaman söylüyorum. Her oyuncuya, her gelen isme belli bir zaman verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok aceleci davranıldığını düşünüyorum. Onana'ya yapılan eleştirilerin de biraz abartılı ve yoğun olduğunu düşünüyorum. Haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Daha 2-3 maç oynamadan oyuncuyu kategorize edemezsiniz. Yani bunlar teknik kapasitesi yüksek oyuncular değil. Fiziğe dayalı oyuncular. Fakat siz baştan bunu kiralık göndeririz'i kamuoyunun önüne atarsanız millet de der ki yani zaten bak zaten kötü oynuyor 3-5 maçtır. Niye sabır gösterelim? Siz bile anlamışsınız bir anlamda. Bir iletişim kazası bu yani. Bu da bir iletişim kazası. Oyuncuya 4 milyon euro verirken, bu oyuncuyu transfer ederken bu oyuncunun kiralık gitme ihtimalini görecek kadar bir sıkıntınız varsa o zaman transferde bir eksiklik var demektir. Ya da aldınız getirdiniz oyuncuya inanıyorsanız, mesela ben Onana'ya daha çok inanıyorum herhalde yönetimden. O zaman Burak Yılmaz'a sormuşlardı.
Peki.
Burak Yılmaz iyi oyuncu, ben Lille'den tanıyorum demişti. O zaman Burak Yılmaz bu şeye transferi ne diyor?
Yılmaz.
Yılmaz ne diyor kaptan? Hoca. Şimdi Şenol Hoca bu oyuncu listede verildiğinde onay vermişti belli bir oranda. Ondan sonra şimdi kiralık denmesine ne gidecek? Emre Kocadağ'a sordum. Dedi ki iyi bir teklif gelirse dedi. Yani mesela Sayın Emre Kocadağ'a sordum da dedi ki bana söylediğini söylüyorum. Biz dedi iyi bir teklif gelirse hani bir Cenova'dan teklif vardı. 5-6 milyon euro bir satış teklif gelirse o zaman 4'e 4.2'ye aldık. 5-6 bunu satarız, başka bir isime dönebilir miyiz diye sorulmuş hocaya. Hoca da olabilir demiş. Ya şimdi satmakla kiralık arasında daha fark var. Şimdi Emre Koca da satılık olursa diyor, Sayın Başkan kiralık da verebiliriz diyor. Kamuoyu ne yapsın? Taraftar ne yapsın? Taraftar soruyor o zaman. Ya niye aldınız o zaman onayı kiralık verecektiniz diyor. Ya buradaki dil farklılığını anlatabiliyor muyum?
Peki.
Derdimi, meramımı anlatabiliyor muyum? Buyur.
Evet.
Ve şimdi gündemde olan isimler de var. Bunlardan biri Clement, Barcelona'nın futbolcusu. Geçen sezonu kiralık geçirmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Beşiktaş'ın gündeminde ama futbolcuya Suudi Arabistan'dan da teklifler geldiği yönünde haberler var. Ama şu an Beşiktaş'a en yakın isim olarak görülüyor.
Yani birçok stoperde isim var. İşte Clement Lenglet'te bu işlerden bir tanesi. Barcelona'da Fransız futbolcu. Clement'le ilgili bir öneri geldi menajerlerden. Düşünür müsünüz bakın şeyde vesaire falan diye. Beşiktaş da şey aldı, dikkate aldı. Bu süreci tamamlayacaklar. Sadece bir alternatif yok. Yanılmıyorsam şu an 4 tane 5 tane stoperde alternatif var. Birçoğunun ismini söyledik. Birçoğunun ismini burada paylaştık. Yani tek tek paylaşmaya gerek yok. Kamuoyunda bilinen isimler, yeni isimler. Clement dışında çok yeni bir isim yok. Ama Clement de hani böyle işte olsun şu hedefteki isim noktasında değil. Ne zaman bitecek bu iş? Birinde Avrupa kapanıyor.
Evet.
Dördünde de liste bildiriliyor. Bu tamamen resmi görüştür.
Evet.
Sayın Futbol Şube Sorumlusu Emre Kocadağ söyledi. 1 ile 4 arasında stoperi bitirmek istiyoruz dedi. İkinci bir isim de olabilir dedi. Başkan da benzer şey söyledi. Yani %100 değil de o da kritik bir orta saha 10 numara o bölgede duruma göre şeye göre bir 10 numara yapılabilir. Kupon transferi olabilir. Ben her zaman söyledim orada Avrupa'da boşa çıkacak, anlaşma sağlamayan birçok oyuncu olabilir. Yayınlarda da bahsettik burada. Coutinho bile olabilir dedim ben. Coutinho çünkü deme gelmişti Avrupa'da eğer istediğini bulamazsa, istediği bir yere anlaşamazsa, ayın bir de tahta kapaldığında hala o pozisyondaysa bu defterler açılabilir. Beşiktaş bunları da bekliyor demiştim. O da kupon transferinde iki transferle süreci kapatacaklarını düşünüyorum. Onana olur. Bu arada Beşiktaş'ta gidenler de biraz belli netlik kazanacak. Yani Muleka gitme ihtimali var. İsteyenler var. Onunla ilgili de eğer Beşiktaş Muleka'nın da çıkışını verirse Montero gibi ondan sonra Hasic gitti. Söylediklerimiz hep tek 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 oluyor. Orada bir karışıklık var ama şeyle ilgili Ghezzal'la ilgili şöyle bir süreç var. Ghezzal Başakşehir olur mu falan diye söylediler ama ben süreci başka türlü değerlendirdiklerini düşünüyorum. Yani bu süreci biraz daha hani ihtimaller üzerine, gelen teklifler üzerine değiştireceklerini düşünüyorum. Yani bugün sevgili Ceyda arkadaşlarla birlikte ayın 31'i oraya bile kalmayabilir. Kiev maçı bittikten sonra oradan başlayacak. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi ayın 4'üne kadar Beşiktaş'ta yoğun bir transfer gündemi var. Yani bugün size stoperde listeyi de okuyayım ama biliyorsun ben kesinleşmeden söylüyorum ama menajerler önermiş.
Evet.
Menajerler önerdiği bir isim. Soruyoruz, konuşuyoruz, var mı diyoruz, ciddi mi diyoruz. Menajerler önerdi, masada değerlendiriyoruz deniyor. Ama Beşiktaş'ın takip ettikleri var. O yüzden şu maçı atlatalım. Yarın biter.
Cuma günü, pazar, cumartesi o günler yoğun bir isimler ve alternatifler gündemini oluşturabiliriz.
Transfer gündemi.
Ama yarınki maç çok kıymetli ve önemli. Lucescu kurt bir teknik adam. Özellikle Beşiktaş'ın solunda ciddi problemler var. Biliyorsun orada nasıl çözecek belli değil. Masuaku ile ilgili problem var. Bunun üzerine Amerti'de de bir sıkıntı oldu. Orada yani hoca sıkıntı o defans hattında. Yine Necip'e iş düşecek gözüküyor. Baktığınız zaman Beşiktaş bu süreci nasıl aşacak? Lucescu'nun 7-8 kişilik çok istikrarlı bir kadrosu var. Yani iyi oyunculardan kurulu. Yedeklerle ilgili sorunu var. Onun da işte sıkıntılarla ilgili ama Lucescu deplasmanlarda biliyorsun arkaya top bırakmak, taktik geliştirmeler, kontrataklar, işte zaaf noktalarına çalışmalar gibi Şenol Güneş de bir satranç maçı oynayacak. Yani bir tarafta Cristiano Ronaldo, bir tarafta Ronaldo'nun satranç maçına benzeyecek bu iş reklam filmine. Lucescu bu taktikleri, bu strateji oyunlarını sever ama Beşiktaş'ın başında da kurt bir hoca var. Beşiktaş seyircisi var. Bu maçta defans hatalarına dikkat edilecek bir süreç. Yani eğer Beşiktaş bu turu geçmek istiyorsa o defansındaki o sıkıntıları tolere etmesi lazım. İleride bir şekilde gol atacak gücü var, potansiyeli var.
Evet.
Bekleyip göreceğiz.